Herkese selamlar dostlar. İddianame TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün 31 Temmuz Pazar günü ve arkadaşlar 31 Temmuz günü aynı zamanda YouTube kanalımızın da 3. yıl dönümü arkadaşlar bugün. Şöyle bir şey yapalım dedik ekip arkadaşlarımızla. Normalde bugün pazar günü bülteni değerlendiriyor olmamız gerekiyordu. Şöyle bir şey yapalım dedik. Biliyorsunuz bizim katıl gruplarımız var. Hem Telegram hem WhatsApp gibi katıl gruplarımız var. Orada ben ve ekip arkadaşlarımın özel çalışmalarını kombinler halinde gördüğünüz bir mecra. Arkadaşlar pazar günü tüm ekibimizle ücretsiz Telegram grubumuzda olacağız. Yani hem günün kombinleri, günün ana kombini, ideal kombini, gol listeleri, canlı tahminler gün boyu ücretsiz Telegram grubumuzda olacağız. Ücretsiz Telegram grubumuza biliyorsunuz ara ara paylaştığımız kombinlerle veya canlı tahminlerle destek olmaya çalışıyoruz. Ama YouTube kanalımızın 3. yıl dönümü olduğu için böyle bir şey yapalım dedik. Yani tüm ekibimizle gün boyu emrinize amade olacağız. Orada dediğim gibi günün ideal kombinleri, ana kombini, günün canlı tahminleri, günün gol listelerini tamamını pazar günü ücretsiz Telegram grubumuzda paylaşacağız. Linki videonun açıklama bölümünde mevcut arkadaşlar. Oradan girip ücretsiz Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Yayını da kısa keseceğim arkadaşlar. Herkese bol şans dilerim. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.